Herkese merhaba. Bugün aslında üniversitenin içerisinde şenlikler kapsamında açılan kafelere bakalım dedim. Dün dışarıda hiç yemek standı görememiştim ve bu benim çok garibime gitmişti. Meğersem binaların içinde aynı animelerdeki gibi kafeler açıyor öğrenciler. Sabah bir tane caz kafeye girebildim. Bir de maid kafeye girebildim. Bunlardan sonra bakalım. Yürüyorum şimdi başka kafelere doğru. Size birkaç ilginç görüntü paylaşabilirim herhalde diye düşünüyorum. Ya maid kafe çok garipti ya. Hani böyle sipariş veriyorsunuz. O kadar ilgileniyor ki sanki bebeksiniz. <laughs> Erkeklerin niye içeriği doldurduğu çok belli zaten. Hatta böyle not yazabileceğiniz bir defter veriliyor size. Oraya erkekler şey falan yazmış. <laughs> Call me baby. <laughs> Link koyanlar var. Instagram adresi, telefon numarası, her şeyi yazmıştı buraya. Görmeniz lazım. Evet. Ondan sonra Jazz Cafe çok iyiydi. Müzik yapan öğrenciler. Sadece içecek vasattı yani. Sadece çay sipariş ettim. Karton bardakta çay geldi. Ama Maid Cafe'de güzel. Hani en azından renkli bir içecek falan sunuyorlardı. O hoşuma gitti. Maid Cafe'de şey çok ilginç. Mesela pankek sipariş ediyorsunuz. Üstüne istediğiniz deseni hizmetçi masanıza geliyor. Böyle işte artık tavşan mı istedin, kurbağa mı istedin, ne istediysen onu böyle elinde sosla çizmeye çalışıyor. Böyle kibar kibar konuşuyor. <laughs> Çok değişik ya. Kültür farkı işte. Arkadaşlar aynı animelerdeki gibi sınıfların içerisine kafeler kurmuşlar. Şurada bir caz kafe var. Evet, okulun maid kafesine geldik. Fiyatlar böyle, içeri gideceğiz.
Arkadaşlar çok tatlılar ya. Şöyle bir menü yapmışlar. İçecek geldi. Biraz da içmiş olabilirim tabii ki. Bir de şurada bir memo pad diye bir şey koymuşlar. Gelenlerin not alıp yazdığı. Call me baby yazmış biri ya. <laughs> Baza. Gayet şirindi bana göre. Evet. Bunun dışında önümüzdeki hafta Japonya'daki okul ücretleriyle ilgili video çekmeyi umuyorum. Onu aslında bu hafta da yapabilirdik ama üniversite festivallerine bilet bulabildiğim için bunu çekmeye karar verdim. Öbür kafeye ulaşınca tekrar video almaya başlayacağım. Kapatıyorum. Üniversite şenlikleri boyunca spor müsabakaları devam ediyor arkadaşlar. Şurada Amerikan futbolu oynayan iki tane takım var. Bazıları başlık takmış ama bazılarını da göremedim. Yine arka tarafta futbol oynayanlar var. Şurada da yine boş bir Amerikan futbolu sahası galiba. İleride tenis kortları falan var. Şöyle bir birbirlerine girseler de video alsak. <laughs> Amerikan futbolundan da hiç anlamıyorum. Şu tarafta da futbol sahası var. Katar'da 2022'de oynanacak Dünya Kupası'na Japon milli takımı için bizim üniversiteden iki tane oyuncu seçildi arkadaşlar. Videonun bu kısmı biraz blurlu olabilir arkadaşlar. Zoom yaparak çekmeye çalışıyorum. Şurada disk atan bir öğrenci var. Koşu yapanlar var. İzleyicileri de gelmiş, şuraya oturmuşlar biraz. Şu tarafta tent kuranlar var. Bayağı aktif spor yapıyorlar. Bu tarafta da tenis kortları var. Japon çiçek sanatının sergilendiği bir yer buldum. Ikebana'ydı galiba. Aslında çok az çiçekle çok güzel dizayn yapmışlar.
Kimseyi rahatsız etmeden video alalım. Bu yine sanat öğrencilerinin sergisi. Kimin yaptığı sanırım şurada yazıyor. Çok iyi çizilmemiş mi ya? Bayıldım. Bu çalışma benim kalbimi çaldı. Şu farklı ördek benim herhalde şu an. <laughs> Kalabalık içindeki farklı ördek. Tam çıkacaktım. Şunu gördüm. Çok iyi. Yine çıkmadan elbiseleri de göstereyim dedim. Hadi gidelim. Burada bir tane dango yapan sınıf buldum. Şimdi dangolardan yiyeceğiz. Pirinç topları. 100 yenmiş. 3 tane koyuyorlar. Gayet ideal. Deneyelim. Yediğim en kötü dango olabilir. Üstündeki sos tuzluymuş. Yanlış seçtim tabii ki. <laughs> Yanına bir de böyle Japon çayı verdiler. Pokemon etkinliğinin olduğu sınıftayız. Masaları dağılmışlar. Galiba çizim yapıyorlar. Bir bakalım. Şurada birilerinin çizdiği Jigglypuff falan var. <laughs> Çok iyi. Hadi gidelim. Şifon kek satan bir tane öğrenci dükkanına girdim. Çaylı kek. Yanına küçük bir krema, krem şanti koymuşlar. Ve soğuk kahve ile ikram ediyorlar. Böyle bir set 500 yen. Yani yaklaşık olarak 3-4 dolar civarında. Şuradan servis ediyorlar. Arkadaşlar merhaba. Sürekli merhaba diyorum. Olabilir. Çünkü videoyu durduruyorum. En az her video arasında 15, 20, 30 dakika oynuyor. Şimdi bir önceki binada ben aslında iyi bir denilen bir rock grubunun dükkanına girecektim. <laughs> Ve orada bir şeyler yiyip içecektim. Ama baktım 3'ü 20 geçe bitiyor. Bu binada da kaçırmak istemediğim 3'ü çeyrek geçe başlayan bir gösteri vardı. Maalesef şöyle bir şey oldu.
3 çeyrekteki gösteri, ben yanlış anlamışım. 3.50'deymiş. O öbür taraftakine de girmedim. Buradaki de başlamadı. Şu an boşta kaldım. Ama başka bir binada, 2D binasında bu nostaljik gazoz satan bir tane dükkan olduğu söyleniyor. Belki oraya gidip bakarım. Ve şunu anladım. Japonlar animeleri yaparken hiçbir şekilde hayal gücüne ihtiyaçları yok. Zaten hayatları anime olmuş. <laughs> Sınıfların içerisine kurdukları küçük dükkanlar, kıyafetler, hizmetleri, davranışları, konuşurken yaptıkları surat, mimikleri tamamen animenin içindeymişsiniz gibi geliyor. Hani bazı insanlar şey diyor ya, simülasyonun içinde olduğunuzu anladığınız anlar. Gerçekten Japonya simülasyonuna düşmüşüm gibi hissediyorum. Sanki hiçbir şey gerçek değil gibi geliyor. Yani sanki anime karakterleriyle konuşuyorsun veya sanki robot insanlarla konuşuyorsun gibi geliyor. Ha, duyguları var, duygusuz anlamında söylemiyorum bunu ama ya o kadar bilindik ki bu ifadeler bana. Sanki hani otomatikman konuşuyorlar, otomatikman bir şeyler anlatıyorlar gibi. O kadar alışık geldi surat ifadeleri bana. Ve şu çıkarımı yaptım. Zamanında fazlaca anime izlemiş biri olarak. Japonlar sadece kendi hayatlarını resmetmişler animelerde ve bu şekilde bir dünya yıldızı olmuşlar. Evet, videoyu burada durdurayım da diğer binaya gidelim hadi. Kızarmış hamur topları. Aslında donat. Bu da boncuklu kola, boncuklu gazoz. Arkadaşlar <laughs> hata üstüne hata yapıyorum bugün ya. Saat 3:50 geçe girdiğim gösteri dün zaten videoya çektiğim gösteriymiş. Çok üzgünüm şu an. Şu an merkezde bir şeyler yapıyorlar. Sahnede millet bayağı bir toplanmış. Orayı çekelim. Sonra 1-2 saatliğine eve uğrayacağım. Gece havai fişek gösterisi olacak. Onu çekeriz.
Çocuklarda inanılmaz bir özgüven var. Öyle sessiz sakin Japon milleti falan. Bunlara artık inanmam. <laughs> Çıkmışlar sahnede öğrenciler breakdance show yapıyorlar. Ve hani biz olsak utanırız, yaptığımız hatalardan falan rezil olduk diye düşünürüz. Hiç oralı değiller. Birbirlerini gaza getirip devam ediyorlar. Çok enteresan bir millet. Artık utangan, çekingen gibi <laughs> laflara çok da inanacağımı sanmıyorum. İşlerine geldiği gibi galiba. Festivalin son parçası olan havai fişek gösterisi için birazdan çıkacağım. Akşam saat 8 gibi olacak dediler. Havai fişekleri biraz çekmeye çalışacağım. Bakalım artık kısmet. Bugünkü gezimden de çok mutlu değilim. <laughs> Şöyle çok daha fazla şeyi videoya alabilirdim. İyi bir plan yapmadım ve size biraz az içerik sunuyorum. Üzgünüm. Aa.